Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bir şey konuşmak istiyorum. Şunu şöyle bir düzelteyim. Az önce telefonumdan baktım yorumlara. Gerçekten çok zoruma gitti yorumlar. Baya bir e, kırıcı yorumları yazmışlar. Gerçekten e, ben e, bu konuyu aslında burada tartışmak ve konuşmak istemiyordum. Ama e, çok yani beş altı tane bayan e, ablalarım diyeyim yani elli yaş üstünde bunlar. Bunlar bana dediler ki ne, e, lafı böyle başlatayım. Bunlar bana dediler ki ne, Zehracığım dediler, çatının üstü çok kötü. E, tavan çöktü çökecek o derece yani. Ben zaten geçen sarma bir videosu çekmiştim. Orada da size gösterdim zaten üç gün yağmur yağdı. üç gün yağmurdan sonra yani üç gün o yağmur yağdığında ben yatak odasına giremedim. Niye derseniz çünkü her yerde leğen vardı. Biri demiş ki ne çocuk üniversiteyi okuyamayacak, çok yazık. Biri demiş çocukluğunu yaşamayacak, çok yazık. Benim çocuklarım Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle diyorum. Zaten Rabbim istemezse hiçbir şey olmaz. Allah'ın izniyle üniversiteye de gidecek, okulunu da okuyacak. Benim büyük oğlum zaten on yedi yaşında, lise son bu sene. Ee, iki gün okula gidiyor. Ee, Perşembe, cuma, e, cumartesi. Perşembe, cuma normal okula gidiyor. Cumartesi kursu var, kursa gidiyor. Onun dışında çalışıyor. Ha, ezber yapıyor mu? Yapıyor. Çünkü zaten imamlık niyetinde ezber yapması gerekiyor öyle şeylerde. Ezberini yapıyor. Akşam eve gelince mesela okuldan ders verdikleri zaman da çalışıyor. Kızım on beş yaşında, biri demiş ki ne kızını gönder çalışsın. Ben kızımı nasıl göndereyim? on beş yaşındaki çocuk ya daha nasıl dışarıya göndereyim? Ben nasıl güveneyim de çalıştırayım onu? Ortalık olmuş it püsük dolu derler ya, aynı o hesabı. Ben çocuğumu nasıl göndereyim? Ben çocuğumu dizimin dibinde oturttururum. Kuru ekmek de yesem benim yanımda olsun çocuğum. Şimdi şöyle, rahmetlik babam derdi ki ne? Kızım derdi, para parayı çeker derdi. Eğer sen paran olursa akraban, hısımın çok olur derdi. Eğer paran olmazsa, fukara olursan herkes senin düşmanın derdi. Aç, e, tok açın halinden anlamaz. Bugün üç tane izleyicim beni aradı. Zehracığım bu videoyu ne olursun çek. Yapmak, iyilik yapmak isteyen yapsın. Yapmak istemeyen de yapmazsın. üç beş tane kötü yorum yapanlar var. Onlar zaten Allah'a bırakıyorum. Ben hiçbir şey demiyorum. Ben burada dilenmiyorum da. Emeğimin karşılığını almaya çalışıyorum. Nice YouTuber'lar var. Durumları çok iyi. Her şeyleri dört dörtlük. Onlar video çekiyor. Onlara bir şey demiyorlar. Ama ben burada yani ben ekmeğimin peşinde dolanıyorum. Uğraşıyorum. Bir şeyler yapmaya çabalıyorum. Ama Herkes beni eleştiriyor. Herkes bir kötü yorum yaz, kötü yorum yapıyor. Yani ben fakirim diye mi böyle yapıyorsunuz? Benim durumum yok diye mi böyle yapıyorsunuz? Benim kocam çalışamıyor. Çalışamıyor derken işkura başvuramadı. Adam bir sene boş kalması lazımmış. İki, se- iki sene çalıştı diye bir sene çalışmaması gerekiyormuş ki ne geri iki sene çalışsın diye. Böyle bir saçmalık var. Ben işkura başvurdum. Benim ismim hiç çıkmadı zaten. Ben ne yapayım bu durumda? Gideyim dileneyim mi? Camiye mi gideyim dileneyim? Merdiven temizliğine zaten herkesin binasında kapıcısı var, temizlikçisi var. Her yer bina olduğu için zaten ben merdiven temizliğine nasıl gideyim? Belimde var dört tane fıtık. Hepsi böyle böyle ceviz büyüklüğünde. Nasıl gideyim de nasıl yapayım ben? Doktora gittim. Doktor dedi eğer böyle giderse dedi bir seneye kalmaz platinli ameliyat olursun dedi. Yani gideyim platinli ameliyat olayım da daha beter sakat mı olayım merdiven temizliğine gideyim de. Şurada elimin emeğiyle gecenin bir yarısına kadar yazma işliyorum, patik yapıyorum bir yandan e, video çekiyorum. Biri demiş internet ucuz değil. Sen durumum yok diyorsun ama internet ucuz değil. İnternetimin parası çok şükür çıkıyor. Aylık ben ona yetmiş milyon para ödüyorum ama internette olmasa hiçbir şey dönmüyor. Bunu çok birçok kişi de biliyor yani. Ben kimseden bir şey dilenmiyorum. Onlar dediler ki ne? Yaz. Çok kişi yani çok kişi Instagram'dan da çok mesaj atan var. Abla sen kabul etmediğin için yardım etmiyorlar. Sen kabul et ki ne? Yardım edecekler hayrını yapsınlar diye yazanlar var. Ben onların üstüne Hatice ablam yazmıştı. En çok da Hatice abla üstüme düştü. Benim mutfağımın penceresi yok. Bir tane ufak pencere var, orayı görüyorsunuz. Sadece diğer penceremde pencere yok. Sadece tel var. Ben mutfağı kışın mutfakta donuyorum iş yaparken. Yani benim durumum olsa ben onları yaptırmam mı? Ayıp ya. Gerçekten vallahi billahi ayıp, çok ayıp ya. Ben yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben istiyor yani onlar istiyorlar ki ne ben burayı bırakayım. Kendi halimde çamurun içinde çırpınır ya insan, bir bataklığa çökersin de çırpınır ya. Onun gibi çırpınayım çırpınayım onu istiyorlar. Yani ben bilemiyorum, bu milleti anlamıyorum. Gerçekten az önce bir izledim, izleyicim e, aradı. Zehracığım dedi, tok açın halinden anlamaz dedi. O da Antalya'da oturuyor Sultan Hanım mesela. Dedi videolarını hiç kaçırmadan izliyorum dedi. Kötü yorum yapanları takma kafana dedi. Bir turşu yaptım, turşuya dediler yıkamadan yaptı. Ya turşu yıkamadan yapılır mı? Benim huyum ya, ben doğruyorum güzelce. Yer, leğenim küçük çünkü. Mutfağım şey olduğu için doğruyorum. İyice iki üç kere birden harmanlay harmanlay böyle karıştırarak yıkıyorum. Süzüp süzüp leğene tekrar koyuyorum. Turşu yıkanmadan yapılır mı? Hele bilmem şu yıkanmadan yapılır mı? Bu yıkanmadan yapılır mı? Biri diyor ki ne sarma sarıyorum, elinle karıştırıyorum. Sarmayı neyle karıştıracağım? Ayağımla mı karıştırayım? Ayağımla mecbur onu zaten karıştırdıktan sonra sarma sararken elle sarılacak zaten.
Yani bu kadar aşırı olmaz ki ne? Yani ben hani bana diyorlar ki ne işte sesini çıkartma diyorlar. Ben yani sesimi çıkartmadıkça üstüme geliyorlar. Daha beter üstüme geliyorlar yani. Ben burada yani cıngarlık mı çıkartayım, ne yapayım? Biri demiş ki ne hele bilmem kim var da ona özenti yapıyor. Ben hiç kimseye özenti yapmıyorum. Hiç kimseye. Benim belli başlı iki üç tane izlediğim vlog kanalı var. Onlar da bana sadece yardımcı yardımcı oldular diye onları izliyorum. Ben başka kimseyi de izlemiyorum. Yorum da yapmıyorum. Yapmam da zaten. Erkan Davulcu abim var sağ olsun, Allah razı olsun. Videomu iki kere paylaştı. Ha şöyle on on beş gün duruyor topluluğunda, ondan sonra siliyor. Yardımcı oldu sağ olsun, Allah razı olsun. Ben yani burada çıkıp da şöyle şöyle demiyorum ki ne, ben özenti de yapmıyorum. Kimseden bir şey de dilenmiyorum. Benim durumum ortada, bilen de biliyor zaten benim durumumu. Yani bu kadar da olmaz ki ne, aşırı derecede gerçekten kırıcı yorum yapıyorlar. Ne bileyim eşime bir şey söylüyorlar, diyorlar ki ne işte eşini yanına almış, hele bilmem dileniyorlar da, hele bilmem şunu yapıyorlar, hele bilmem bunu yapıyorlar da, bu kadar da olmaz ki yani. Yardım konusuna gelince e, yatak odasını gösterdim zaten sizlere. Hatice abla dedi ki ne Zehracığım ora çöktü çökecek, içini çöktü çökecek dedi. Sevim abla var. Birkaç tane de yorumdaki ablalarım var. Onlar dedi, onların isteği üzerine zaten çektim videoyu. Onlar dediler ki ne bir yardım iste. Herkes elli, yüz ne verirse. Allah hayrını kabul etsin dedi. Yani şu mübarek günlerde e, yani e, yardım edelim, çatıyı yaptıralım. Çatıyı yaptırmak baya bir para istiyor. Ben bu odayı boyattım, diğer odayı boyatamadım tabii ki. Niye boyatamadım? Akıyor zaten, yaptırsam yani iki gün sonra aktıktan sonra bir şey yaramaz ki. Buranın da bakın şöyle aa, şu iki üç yerde leke var. Oralarda o gün yağmur yağdığında sapsarı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yer var. Yani bunu buradan belirtmek istedim gerçekten. Artık kırıcı yorumlar yapmayın. Bugün bana, yarın size. Kimin ne olacağını Allah bilir. Bugünden şuradan şuraya gidecek e, şeyimizi bilmiyoruz. Yarını çıkacağımızı bilmiyoruz. Biz burada kalkıp da dilenmiyoruz da çok şükür. Benim kocam gene iyi kötü direkten düşmeden önce ufak tefek de olsa üç beş kuruş kazanıyordu. Biz gene yani aç kalmıyorduk, açıkta kalmıyorduk. Çok şükür Allah razı olsun, adam çalıştı, çırpındı. Gece gündüz demedi, burayı bize aldı. Dedi en azından ben ölsem de dedi, e, siz dedi yani çocuk, sen çocuklarla rezil olmazsın dedi. En azından bir şeyler yaparsın dedi. Ekmek paranı çıkartırsın dedi. Ama işte e, ekmek parası da kazanmaya fırsat vermiyorlar ki ne.
Yani ne yapalım yani? Millet gibi cazgırlık mı yapalım? Şakalar mı yapalım? Kendimizi yerlere mi atalım? Ne yapalım yani? Siz söyleyin bana. Ne yapayım ben? Yani burada ekmeğimin peşindeyim diye ona da bir şey çıkartıyorlar. Burada uğraşıyorum ben. Adam Nisan ayından beri evde. Pandemiden dolayı kimse çağırmıyor. Kimse kimseyi de evine koymuyor. Yani gerçekten eskiden, hani eskiden az önce Hatice ablamla da konuştum. Eskiden e, yokluk vardı. Yani eskiden yokluk vardı, huzur vardı. Sağlık, sıhhat vardı. Şimdi büyük küçüğe saygısı yok. Yani büyük küçüğe sevgisi yok. Küçüğün büyüğe saygısı yok. Ana babanın yanında otur o biçim ayaklar uzanılıyor. Anadan hizmet bekleyen mi dersin? Yani eskiden rahmetlik babam anlatırdı. Derdi ki ne biz babamızın yanında çocuğumuzu bile sevemiyor derdi. Şimdikiler oğlum yavrum kuzum kurban olurum. Yani bunları hepimiz görüyoruz yani. Oğlum diyemezmiş yani çocuğum diyemezmiş utancından. Eskiden öyleymiş ama şimdi ooo küçükten büyüğe büyükten küçüğe hiç şey yok, saygı yok. Ortalık almış başını gitmiş. Allah yardım etsin. Neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum ben. Yardım edenden de etmeyenden de Allah razı olsun. Bu konuşmayı yapmak zorunda bıraktılar beni. Yorum kısmında hepinizin cevabını bekliyorum. Hayırlı günler diliyorum.